Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, selamlar. Ben Yüksel Duymaz, Marka Emlak Grup'tan. Arkadaşlar, Aydın Merkez, Umurlu'ya bağlı bölgede bu bulunduğumuz yerde bir satılık zeytinliğimiz var arkadaşlar. Zeytinliğimiz 3,5 dönüm. İçerisinde 80 adet zeytin ağacımız mevcut. Yıllık 5 ton net zeytin alabileceğimiz bir yer. 5'te bir zeytinyağı verir arkadaşlar. Yıllık 1 ton zeytinyağı net alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Aracımızdan buraya kadar girdik. Zeytinimiz 150 metre mesafede ileride arkadaşlar. Karşımızda. Oraya aracımız girmiyor, traktör giriyor. Aracımızdan 150 metre mesafe kadar aracımızdan geliyoruz. 50 metre önümüz asfalt arkadaşlar. Bak 50 metre önümüz asfaltı göremiyoruz şu anda. Asfalt yol. Aracımızdan iniyoruz. 150 metre yürüyoruz. İçinde 80 adet yıllık 5 ton zeytin alabileceğimiz bir yer satılık arkadaşlar. Fiyatı oldukça cazip. Fiyatını alt açıklama kısımlarına yazacağım arkadaşlar. Videonun alt açıklama kısımlarını nasıl görüyoruz? Bilmeyen arkadaşlarımız, izleyicilerimiz var. Telefon açıp bana soruyorlar. Videonun biz alt açıklama kısmını yazdığımız yere tıklayın. Bütün videoları olarak söylüyorum. İkinci bir açıklama kısmı çıkar. Orada fiyatları daha detaylı bilgiler bütün videolarda YouTube'un bu şekildedir arkadaşlar. Evet. Detaylı bilgi verdim. Daha detaylı geniş bilgi almak için bizleri telefon, WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar fiyatı şöyle söyleyeyim. 1 ton zeytinyağı fiyatına burası 3,5 dönüm. Evet. Aydın merkeze 13 kilometre, Umurlu'ya 5 kilometre. Bulunduğumuz bölgede köyler mevcut.
%50 babamızı dahi işleme için ortak yarıya veririz arkadaşlar. Bunu imarını yaparlar. Çiftini sürerler. Zeytin ağacına biz ilaç atmayız arkadaşlar. Ben kendim de zeytinciyim. Biz de %50 affedersin buraya traktör giriyor. Bizim zeytinlikleri traktör de girmiyor. Aydın deyince arkadaşlar Aydın'ın dağları bu şekilde yamaç. Karadeniz kadar yamaç değil. Zeytin ve incir daha sever arkadaşlar. Düz yerdeki incir ekşi olur. Ayrıca tabandaki düz yerdeki zeytinler zeytinyağı oranı düşük olur. Dağlığı sever bu ağaçlar arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bizi 7-24 saat ulaşabilirsiniz WhatsApp ve telefon üzerinden. Unutmadan kanalıma lütfen abone olun. Biz sizlerle büyüyoruz, sizlerle varız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ayrıca bu zeytinlik olur, diğer zeytinlik olur. Elimizde zeytinlik çok. Arsa istediğiniz kadar imarlı arsa var. Ovada hobi bahçesi, düz tarlalar, efendim daireler, villalar, bizde her şey mevcut. Biz marka emlak grup olarak Aydın'ın özgeçmiş yerli firmasıyız. Kendimiz de yörüyüz. İnsan ırkı asla ayırmayız. Ekmek sorana soframızı davet ederiz arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Aydın'dan sizleri sevgilerimi, saygılarımı kucak dolusu gönderiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Teşekkür.